Baba kalk. Baba kalk.
Songül bu çocuk bana baba diyor ha.
Ne desin çocuk sana? Kayınço mu desin? Bacanak mı desin sana? De çocuk, bacanak de.
Ama bu çocuğun babası ben değilim.
O bunu bilmiyor ki. Nereden bilsin garibim, seni babası zannediyor. Ama 18 yaşına geldiğinde ben anlatacağım, o zaman çok rahatlayacak çocuk.
Sen hayırdır bu kıyafetle okula mı gidiyorsun böyle?
Evet. Nesi varmış?
Kızım sen okula mı gidiyorsun, partiye mi gidiyorsun? Bu nedir ya?
Ha yok canım, ben şantiyeye gidiyorum.
Çok kısa o etek, çıkar onu. Çıkar onu öyle git.
Allah Allah. Sadrettin Beyciğim ne oldu? Kıskandınız mı?
Salak salak konuşma. Oraya gelip birini öldürmek istemiyorum o kadar.
Ha.
Bacanak.